İnsülin direncim var, bu konuda ne yapayım ya da ben e, insülin direncim var, kilo alıyorum diye çok sık hastalar bize başvuruyor. İnsülin direncinin aslında asıl sebebi var olan vücuttaki insülinin hücreler tarafından kullanılamaması. Yani normalde var olan bizim hücrelerimizin enerji üretmesi lazım ve bu enerji üretebilmesi için de glikoza ihtiyaç duyuyor. Glikoz normalde damar içerisinde dolaşıyor. Damar içerisinde hücre içerisine girmesi lazım. Hücre içerisine girebilmesi için de bir kapıyı açıp içeri girmesi gerekiyor. Girebilmesi için de bu anahtara ihtiyaç var. Bu anahtar da aslında pankreastan salınan insülin hormonumuz. Bu insülin hormonu olunca glikoz kapıyı açıyor ve hücre içerisine giriyor ve enerji olarak kullanılıyor. Eğer bu insülin az salgılanırsa veya vücutta hiç olmazsa ya da kullanılamaz hale gelirse işte o zaman karşımıza insülin direnci olarak öncelikle çıkıyor ve eğer hiç olmazsa tabii uzun dönemde diyabet, aşikar şeker hastalığı ortaya gelmeye başlıyor. Şimdi temel olarak insülin direncinde var olan bu glikozun hücre tarafından kullanılamaması, hücre evet benim enerji ihtiyacım var, glikoza ihtiyacım var deyip uyarı göndermesi pankreası ve pankreastan da ya evet şeker hücre içerisine giremiyormuş, ben bir salınayım da anahtar gibi kapıyı açayım deyip fazla miktarda insülin salgılaması. İşte bu fazla insülin salgılanması da karşımıza insülin direnci olarak adlandırılıyor. Adı üstünde var olan insülinin fazla miktarda salınması ve hücre tarafından efektif olarak kullanılamaması. Şimdi bunun sebepleri var tabii. En önemli sebeplerinden bir tanesi de diyet ve egzersize uymamak sonucu fazla kilo. Fazla kilo insülin var olsa da e, anahtarın önünü kapatıyor, kilidin önünü kapatıyor ve kilidin aktif olarak çalışmasını bozuyor. Burada da takdir edersiniz ki aslında e, sizin insülin direnciniz var diye e, ya da insülin direnci var diye siz kilo almıyorsunuz. Kilo aldığınız, yani diyete ve egzersize uyulmadığı için fazla kilo, kilo alındığı zaman da oluşan yağ dokusunun anahtarın çalışmasını bozması. Burada tabii ki en çok sorulardan birisi ilaç tedavisi kullanayım mı? Aslında burada tedavinin yeri ilk önce diyet ve egzersiz. Hep bunu söylüyorum ben hastalarıma. Çünkü diyet ve egzersizi düzenli olarak yapılmadı, kuralına göre uyulmadı veya hayat tarzına uygulanmadığı sürece ne yaparsanız yapın insülin direncini yenemezsiniz ve kilo aldıkça da insülin direnci daha da çok artacaktır. Bunun tedavisi aslında dediğim gibi hep hep aynı şey, diyet ve egzersize uyum.